Müdürü ve siz değerli katılımcılar. Hepsinin hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Ben fazla uzatmayacağım. Recep Ali Bey değineceği yerlere değindi de benim de bir iki cümle söylemek istiyorum sizlerle ilgili. Tarımın sanayi kadar önemi olduğunu bir iki toplantıda söyledi. Yani sanayi ne kadar önemliyse ülkemizde tarım da bir o kadar önemlidir. Niye diyoruz? Şimdi geçmişte biz yaşamadık ama yaşayanlar dedi bir kıtlık yaşandı. Yani yoktu. Buğday yok, mısır yok, arpa yok, bir şey yok, ekecek yok, dikecek yok derken hayat öyle bir felsefeye ulaştı ki insanların isyan etmesi veya terk etmeleriyle ilgili bir hayat yaşandı. Ancak günümüze geldiğimiz zaman sahada dolaştığımız, gezdiğimiz zaman bir bakıyorsun ki o kadar güzel, verimli <clears throat> arazilerimiz yozlaşmaya terk edilmiş. O kadar verimli araziler ki bir sene üstünden nadas yapmadığın zaman o arazi orman oluyor. Verimli araziden bahsediyorum. Ama bir o kadar da tembel bir topluma, toplumumuz var. Bakın ve burada yüksek köylerde mesela Dededüzü dediğimiz bir yer var. Traktörün geçmesi mümkün değil. Binlerce hektar orada fındık kazmayla, bir kazmanın ucuyla oldu ve orada ortalama hiçbiri toplamıyorsa beş on ton fındık topladı zaten. Emek bu. Bugün öyle bir çalışma yok. Herkesin kapısında çapalaması, traktörü, çift çekeri, tek çekeri derken ama bir eksiklik var, üretim yok. Üretimi kastettiğim fındık da sadece fındık değil. Bugün dibimizde oba makarna var. Bir gün ben baktım, siz de bakmanızı isterim. Sevk edildiği zaman bir bakın günde oraya yüz elli iki yüz tır buğday geliyor. Bak günlüğü konuşuyorum. Ne yazık ki Sakarya'dan bir tır gelmiyor. Şimdi biz çocukluğumuzda hayat bilgisi dersi ilkokul çağımı anlatıyorum. Ovalardan bahsedince Çukurova, Akova, Trakya Ovası. Hiç aklımdan çıkmayan bir olay bu. Bu ovalarda o zamanın şartlarıyla buğday olurdu. İki sefer ekin alırdılar. Çukurova dediğin zaman. Trakya Ovası bir hali öyle hala devam ediyor. Ama Akova dediğimiz Pamukova'dan Hendek girişine kadar olan Akova boyutumuz sanayileşme oldu. Tarım yok.
Şimdi fabrikalarımız var. Eyvallah, Allah yapandan onlar da küçümsemiyorum. Ciddi ciddi derecede katma değerdir. Ama ondan artan kısımlarda ekim, biçim yapan kimse yok. Arkadaşlar bu salonda, şu toplantıda isterdim ki bu salon başına kadar dolsun. Ya sadece burada kırk tane kişinin ilgilendireceği bir konu değil. Az önce konuşmacı kardeşim Recep Ali dedi ki işte fındık bu kadar bir şeydir. Bu toplantı sadece fındığı da ilgilendirmiyor. Biz tarımı önemsediğimiz için belediye başkanımızın önderliğinde geldiğimiz gün üç ay sonra birimimize Tarımsal Hizmetler Müdürlüğü'nü kurduk. Sebebi ne? Vatandaşımıza daha çabuk ulaşalım. Biz onu çok hızlandıramadık. Sebebi de hepimizin beraberce yaşadığı pandemi oldu. Tam bizim e, görev süremizin ilk birinci yılında e, zaten kimsenin de dışarı çıkamayacağı bir durum oldu. Arkasından felaketler yaşadık. Seldi, yangın, şudur budur. Ama istediğimiz dereceye gelmedik. Sitemim şu. Bu belediyenin aslı görevlerinin içinde bir tanesi değildir. Paydaş olan bir görevlerdir. Ben burada Ziraat Odası Başkanlığı'nda, Tarım İlçe Müdürlüğü'nde daha önce bir fuar düzenlediğimiz zaman orada da konuştum. Bu birimler bu işin aslı görevlisidir. Bak bir daha diyorum. Tarım ilçe müdürlükleri, il müdürlükleri, ziraat odaları bu işin aslı görevlisidir. Yerel yönetimlerden ne ister? Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden, Hendek Belediyesi'nden veyahut da bağlı oldukları ilçelerin belediyelerinden ne ister? Kanal temizliği ister, suyunu ister. Bu tür yatırımları da bizden ister, biz de onları yaparız. Bunları sadece biz koşturuyoruz şu anda. Bizi sahada gören görür. Bugün ovalardaki suyun debi, debisiyle ilgili ilgilenen Hendek Belediyesi ve e, D S İ. Tarım yok. Tarım İl Müdürlüğü yok. Şimdi burada sitem etmek istemiyorum. İlçe müdürlüğü yok. Bir Ç K S ile beraber hizmet olmaz kardeşim. Ben burada sizde konuşma almayacaktım. Sadece sitemin dile getirmek için konuşma aldım. Değilse ben de çıkacaktım. Bir Ç K S diyor müdür ki işte Hendek'te şu kadar bir para ödedik. Kardeşim keşke ödemesen.
Ben de öyle diyorum. Ben de bir tarım çiftçiyim ha. Niye keşke? Benim ürettiğimin bazında gel takip eyle. Ben ne üretiyorsam onu ver bana. Üretmediğimi verme. Övünme. Yani bunu çok ödüyoruz, şu parayı veriyoruz, bu parayı veriyoruz. Onlar övünecek bir şey. Neyle övünürüm ben? Benim yaptığım menfezle övünürüm. Benim yaptığım kanalla övünürüm. Benim ektirdiğim tarlayla övünürüm. Benim çıkarttığım ürünle övünürüm. O zaman burada kalkar konuşursun. Ben Hendek'te şunları yaptım, bunları yaptım diyebilirsin. Değerli katılımcılar, tarım çok önemli bir sektör. Burada çoğunuzu biliyorum. Bundan da hem geçiminizi sarf ediyorsunuz hem de merakınızı gideriyorsunuz. Ama sadece merakla da olmaz. Ciddi bir ekonomiye katkı yapmamız lazım. Olmazsa olmaz ekilmemiş bir parça arazi bırakmamamız lazım. Herkes şunun arkasına sığınıyor. Ben de onu tenkit ediyorum. Efendim mazot parası çok. Hayır. Çok olduğu çok ama ektiğinden, ürettiğinden çok değil. Bakın bugün Puna Ovası'nda icarla yapıyor adam. Kendi yeri değil. Oradaki bütün şey, ovadaki e, yaklaşık olan e, büyük e, dönümlü olan yerleri alıyor. Kira veriyor, icar veriyor adam. İcar verdiği halde kazanan adam sen daha iyisini kazanırsın çünkü mal senin. Şimdi mazot, gübre, evet aldı başını gitti ama ürettiğin de ona kadar içeride. Bugün bir kilo domates kaç liradır? Evet. Ben şimdi o, ben de ekiyorum, ben de biçiyorum, ben de, benim de aynı sıkıntılarım var. Ama bütün bir avuç yerimizi bile ekmeden, dikmeden, üretime katkı yapmadan e, bırakmamamız lazım. Bunlarla ilgili çalışmalarım lazım. Bir daha buradan yine ben bu toplantı bittikten sonra Ziraat Odası Başkanı'nı da ziyaret edeceğim. Gerçi Ümre'dedir, Allah kabul etsin. Zannedersem Mustafa Bey burada mıydı? Yok. Ee, bu, bu işe paydaş olmalarını istiyorum. Bak ne diyorum? Hendek Belediyesi'nin envanterinde müdürü var, çalışanı var, bu e, e, lojistik desteği var. Yani ne istiyorsan ama yönlendirecek. Kısır çekişmenin kimseye fayda vereceğini vereceğini ben inanıyorum. Bir bakıyorsun Ziraat Odası'ndan Tarım İlçe Müdürlüğü birine ters.
Burada zararı vatandaş görüyor. Bir Ç K S kaydından tuttu, yok işte geleceksin, yok sen bana geleceksin, sen benden gideceksin dedi. Kim zarar gördü? Biz. Aklın yolu bir. Her birini tanıyacağız, onlarla hareket edeceğiz, vatandaşımıza hizmet edeceğiz diyorum. Hepinizi bugün burada katıldığınız için, değerli hocalarım size daha çok iyi bilgiler verecek. Ben sadece sistemimi dile getirdim burada. Ee, verecekleri bilgileri inşallah e, dağarcığınıza koyarsınız. Dağarcığınızdan daha iyi üretime destek olursunuz diye düşünüyorum. Hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın. Yapacağımız toplantı hayırlı olsun. Türk ziraatçısına hayırlı olsun. Allah'a emanet olun.